Herkese merhabalar arkadaşlar. Carrefour'ya alışverişe gelmiştim. Şöyle kapı girişine çiçekler koymuşlar. Dedim ki sizlere de bir göstereyim, onları bir görüntüleyeyim. Şurada bir sakız sardunyası var. Fiyatı yüz lira. Ortancalar iki yüz doksan dokuz doksan. Biraz pahalı bir fiyat. Yani üç yüz lira bir ortanca. Burada cam güzelleri var. Açelyalar var ama artık geçmiş çiçekleri, ama fiyatına bir bakalım. Evet, o da iki yüz doksan dokuz doksan, yani üç yüz lira. Sardunyalar elli dokuz doksan, yani altmış lira. Şu rengi de o kadar beğeniyorum ki. Şurada bir petunya var ama fiyatını inanın ki göremedim. Çok kalabalık ve de çok gürültü var. Onların da fiyatı yüz lira arkadaşlar. Şimdi şöyle içeriye geçelim. Burada orkideler var. Fiyatları değişiyor. Şöyle görüyorsunuz, söylemeyeyim ben sizlere. Oo, bakın burada sukulentler var. Şu kısımda da kalanşolar var şurada. O kadar kalabalık ki çekim biraz kötü olabilir. Kusura bakmayın. Hafta içi genelde geliyorum marketlere ama tabii malum ben İstanbul'da yaşıyorum. Sarıyer bölgesi. Yeniköy, İstinye tarafındayım. İnanılmaz yoğun. Burada sanseveriyalar var. Şöyle. Evet. Bakın. Buradaki sukulentler kırk lira arkadaşlar. otuz dokuz doksan. Şunlar agavoidesler. Bende var bunların küçüklerinden. Çok güzel tatlı tatlı büyüyorlar. Topsirinyoniler var. Polluxlar var. Pollux böyle çiçeğe de durmuş. Oo, şunların çiçekleri çok güzel. Rengi çok tatlı. İlk başladığım dönemde benim de vardı şu çiçekli olandan ama tabii o zamanlar çok acemiydim. Onları kaybettim. Bakar mısınız ne kadar güzel çiçekleri var. Ah, renkler şahane.
Şöyle çok güzel kapı girişine hemen arabalara yapmışlar. Carrefoursa'ya gelip bakabilirsiniz. Fiyatları da kırk lira bunların ama onluk saksı sanırım. Şöyle bir de göstereyim. Bakın. Orta boy sukulent diyor. Şöyle. Şuradakine de bakayım. Almayacağım diye kendime de bir yandan da söz veriyorum. Almayacağım, almayacağım. Evde hep koyacak yer yok artık. Ay şu türden bende de var arkadaşlar. Size balkonda gösteririm. Videonun devamını da balkon turu olarak devam ederiz. Yani ne büyüyor ne küçülüyor. Öyle duruyor yemyeşil. Bir çözemedim onun dilini. Ağır büyüyen bir cinsmiş demek ki. Bir buçuk yıldır da benim balkonda ondan var. Şurada sarı sedumlardan da var. Hani bende olmayan bir tür bulursam tabii yine alırım dayanamayıp ama. Ay bir dönem bundan da vardı bende. Çok güzel oluyor bunun da formu ama bunu da kaybettim ben. Soğukta dayanamadı. Bir önceki kış çok soğuk olmuştu. Allah, sebzelere bakmak lazım aslında, sukulentleri bırakıp. Avokadolarda indirim var arkadaşlar, fırsat diyor. yedi lira doksan dokuz kuruş, yani sekiz liraya. Bilmiyorum, ben bir avokado hastası olarak eşim de çok sever, ben de. Biraz sonra bir alışverişimi de yapayım. Sonrasında da balkondan sizlere devam ederim videoyu. Ee, bu küçük sukulentlerin fiyatları da on dört doksan, on beş liraya. Ama çok büyük. Bakın burada kiviler var, dekorumlar var. Ayıniyumlar çok güzel form almış. Böyle nasıl desem minik minik ağaç formunda. Bakar mısınız ne kadar güzeller. Bende de var bunlardan. Çok tatlı, çok hoş oluyor. Çiçekleri de çok güzel açıyor. Yani şu boylar kırk lira. Bir küçük boyları da beş santimlik saksılarda olanlar da on beş lira arkadaşlar sukulentlerin. Carrefoursa'da haberiniz olsun. Böyle güzel çiçekler her zaman oluyor. Para ağaçları var alt kısımda da. Evet. Ben şimdi önce bir alışverişimi yapayım. Şuradan birkaç tane avokado kaçırmadan alayım. Ondan sonra balkonda görüşürüz arkadaşlar.
Evet, herkese merhabalar. Arkadaşlar ben eve geldim. Önce bir yorgunluk kahvemi içtim. Ve de gördüğünüz gibi ben sözümü tutamadım. Şu güzel Senesio'yu almış oldum. Yani almayacağım almayacağım diyorum ama görmüşken de yine dayanamadım. Çünkü bu türden bende vardı, kaybetmiştim. Çok da üzülmüştüm kaybettiğimi. Çok güzel, çabuk büyüyen bir tür. Senecio Himalaya diye geçiyor ismi arkadaşlar. Ee, ve de bu kristat olmuş böyle gövdesi. Bakınız kres olmuş. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Şimdi bu böyle küçük olduğuna bakmayın. Çok kısa bir zamanda oldukça güzel bir form alacak, büyüyecektir. Benim diğer kaybettiğim baya baya böyle bir ağaç görüntüsü olmuştu. E, bonsai yapımına da çok elverişli bir tür. Yani güzel, hızlı büyüsün istiyorsanız bu Senecio türlerini es geçmeyin, alın derim ben. Çok keyifli bir tür gerçekten. Ben de görmüşken dedim ki bir tanecik daha alayım. Şu anda da Carrefoursa'da bunlardan bir sürü var arkadaşlar. Almak isteyenlere videoma denk gelirseniz duyurulur diye söyleyeyim. Bakın bu da mesela Senecio mavi tebeşir dediğimiz türü. Çok keyifli, çok güzel bir sukulent türü bunlar arkadaşlar. Video birazcık karanlık çıkıyor olabilir. Güneş böyle bir geliyor bir gidiyor. Çok bulutlu bir İstanbul günündeyiz çünkü. Şöyle formlarını sizlere ben birazcık balkondan da göstereyim. Küpelimin de maşallahı var. Çiçeklerin biri bitiyor biri açıyor arkadaşlar. Karanfilim mis gibi, şu üç tanecik bile bütün balkonu kokutmaya yetti. Begonyam da bakar mısınız ne kadar güzel, böyle küçücük olmasına rağmen çiçek vermeye başladı bana. Bu söğüt begonya, kiraz begonya çok sevdiğim bir begonya türü. Ben begonyaları çok beğeniyorum, çok seviyorum. Ceylan gözüm de Beşiktaş pazarından aldığım ceylan gözüm de böyle tekrardan tomurcuklanmaya başladı. İkisini aynı gün almıştım. Şimdi birazcık da bu tarafa bir göz kırpalım. Neler var neler yok. Ne oluyor ne bitiyor. Tabii şu anda burada bir cümbüş var. Bakar mısınız? Rengin muhteşemliği. Hele hele bu önümüzdeki sene saksıyı tamamen doldurduğu zaman inanılmaz güzel bir görsellik olacak arkadaşlar. Çok keyifli. Parmak kaktüs inanılmaz güzel. Keşke diğer renklerinden de bulsam, edinsem. Ama bulamıyorum. Evet, burada durumlar gayet güzel, keyifli keyifli. Şu anda büyüyorlar. Çilek begonyam da büyüme atağına geçti. Çok mutluyum. Onun da büyümesini çok sabırsızlıkla beklediğim bir begonya türü. Üst raftakiler de gayet güzel, keyifli bir şekilde büyüyorlar. Şu kalp e, şekli vermeye çalıştığım Afra'nın videosunu bir arkadaş izlemiş. Onun bana sormuştu hani son durumu nedir acaba diye. O da böyle gayet güzel, ağır ağır da olsa büyüyor. Bu variegated alacalı olanı, alacalı yapraklar biraz daha tabii geç büyüyor. Şurada da onun normal klasik yeşil olanı var. O da böyle yanlardan tekrardan dallar patlattı bana.
Yani sukulentler böyle arkadaşlar. Kaktüsler, sukulentler böyle hemen e, çarçabuk büyüyen türler değil. Oldukça ağır büyüyorlar. Ha, şunu da göstereyim. Orada demiştim ya, şundan bende de vardı, ne hani büyüdü ne bir şey oldu. Şöyle minik minik şuraları işte yeni yeni çıkarttı ama yaklaşık bir buçuk yıldır bende balkonda burada böyle duruyor. Yani ağır büyüyen bir cins demek ki bu. Böyle tüylü yapraklı ama görüntüsü güzel. Görüntüsü güzel. Şöyle hemen alttaki sardunyalarıma da şöyle bir bakıverelim. E, ceylan gözü artık tabii baya baya geçti. Ben de geçenlerini hep böyle budadım. Ama şimdi tekrar tekrar böyle minik minik filizleniyor. Tekrar böyle küçük küçük çiçeklenmeye başlayacak. Tabii ilk zamanlardaki gibi şaşalı bir şekilde çiçek açmaz. Ceylanlar o şekilde oluyor. Genellikle ilkbaharda bir böyle full açar. Daha sonrasında da böyle hani tek tük açar diyeyim sizlere. Diğer sardunyalar gibi değil. Ceylanlar birazcık daha nazlı, daha biraz narin oluyorlar. Ama onların da çiçekleri çok güzel, görüntüsü çok güzel oluyor. Vallahi anlayamadığım bir şey var arkadaşlar. Limonum çok güzel böyle full çiçeklenmişti. Çiçeklerin hepsini döktü. Şurada bir miktar daha çiçeği var ama hiç meyvemiz yok. Nedendir anlamış değilim. Yani arılar da o kadar güzel aslında etrafında görevini yaptı doğal yollarla. Ama nedendir anlamadım. Yani meyveye duramayacak herhalde bu sene. Olsun, kısmet, yapacak bir şey yok. Buradaki benim pembe kaktüsüm de artık çiçekleri geçti. Şu anda balkonun starı parmak kaktüsüm. Şurada da aşkın gözyaşı büyük geniş yapraklı olan. O da böyle gözyaşlarını tamamen belirginleştirdi. İyice bir büyüsün, görüntüsü çok güzel oluyor onun. Böyle küçük küçük sanki güller varmış gibi oluyor yaprak uçlarında. Bakın buradaki de mor senesyo. Mor tebeşir dediğimizden. İşte senesyoları ben böyle gördükçe toparlıyorum. Seviyorum çünkü senesyolar güzel oluyor. Evet. Ha, şurada da böyle askılarda benim bebek sukulentlerim. Onların da durumları gayet güzel. Minik minik de olsa büyümeye başladılar. Burada yine bir kaktüsüm var. Hem dikenler taşlarım artık yavaş yavaş kendine gelmeye başladı. Şu beyaz olan ilkten bir pembe olmuştu, sonra düzeldi. Şimdi tekrardan beyaz beyaz yeni yeni. Önce bir sarı gibi oluyor, sonra bu rengi alıyor arkadaşlar. Tam böyle bembeyaz değil. Böyle krem rengi gibi diyeyim size. Şunun da çiçekleri ufak ufak başlamış, ben görüyorum minik minik. O da büyük pembe pembe açıyor büyük olandan. İthal millilerden. E tabi güneş istiyoruz arkadaşlar. Güneş böyle bir geliyor bir gidiyor. Hava birkaç gün kapalı, yağmurlu oluyor. Sonra bir gün ancak güneş görüyor derken çiçeklerin de dengesi bozuluyor aslında. Bakar mısınız ne kadar güzelleşti pembe. Gözyaşları tamamen belirginleşti.
Şu da yakında açmaya başlar. Burada da Aeonium Sunburst'ımı koydum. Birazcık daha dedim güneşten yararlansın. Böyle renklerini kaybediyor çünkü gölgeye aldığım zaman. Yani durumlar böyle balkonda arkadaşlar. Daha sonra da balkonun diğer kısmında şimdi yan tarafta çamaşırlarım asılı, onları göstermek istemiyorum. Ee, başka bir günde balkon turu tekrar yaparız. Hem kaktüslerime, çiçek rafıma şöyle bir ucundan da olsa bakalım. Gider bakarız. Hem de balkonun yan kısmına da bir bakarız. Çilli begonyam da kendini toparladı tekrardan. Kaybediyorum diye üzülmüştüm ama tekrar tekrar kendine gelmeye başladı. Orada sarı karanfilim ufaktan açmaya başladı. Yakut kolyemi de tam o köşeye astım. O da oradan güzelce güneşi alsın. İyice böyle mosmor olsun istiyorum. Şu güzellik de burada o kadar güzel açtı ki pes pembe pamuk şekeri gibi. Bu da bir çeşit kalanşo türü. Çok klasik bir çiçek türü aslında ama görüntüsü çok güzel oluyor. Sedum Brutto'mun da güzelliği ama dokunmaya hakikaten gelmeyen bir sukulent türü bu da. Pıtır pıtır dökülüyor. Bakalım uçlarından bu sene de açacak mı? Böyle en uçlarından pembe pembe çiçekleri oluyor arkadaşlar. Görüntüsü çok güzel. Bunu da ben e, diğer o raftakinden böyle kesip bu askılı saksıya ekmiştim. Burada karışık bir saksım var. Bunlar Yunus senesyolar, Yunus sukulentim. Burada top tesbihim var, yuvarlak olanı. Şu köşedeki muz senesyo, banana dediğimiz senesyo. Bunun da görüntüsü güzel oluyor. Böyle sarkan türleri de gördükçe es geçmeyip alıyorum arkadaşlar. Evet, böyle güneş çıktığı zaman görüntü çok güzel oluyor ama güneş gidince görüntü birazcık karanlık, gölge çıkıyor olabilir. Şunların da hepsini ben yapraktan yetiştirdim. Durumlar böyle arkadaşlar. Dediğim gibi başka bir gün balkon turu yaparız. Şöyle ben artık burada yavaştan videomu kapatayım. Şunları da göstereyim. Bunlar da hemen böyle klimanın altında. Leş kaktüsüm. Bunun da kışın görüntüsü böyle morarıyor, mosmor oluyor. Bakın halen daha buralarda belli. Onu şuradan ben aldım. Onun yerine Sedum Brutto'yu ektim. Ektim diyorum pardon. Sedum Brutto'yu koydum. Aslında onu şu anda tekrar oraya koysam mesela yine rengi moraracak ama burada birazcık böyle klimanın altında kalsın. Bunlar da gayet güzel. En klasik sukulentimiz ama benim en sevdiğim sukulent türlerinden. Hiç derdi tasası olmayan bir güzellik. Burada da yine tesbihlerim var. Evet, artık ben videoyu burada kapatıyorum. Daha sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.